Arkadaşlar merhaba. 2 gün önce bir TOGG yerli midir değil midir diye bir video koydum. Bu videoyu çekme gereği duydum. Neden çekme gereği duydum? Mantıklı olan yorumlar da var, saçma sapan olan yorumlar da var. Ben o videoda artık yorumları kapattım. Çünkü yazarak anlatamayacağım. Tekrar çekmek istedim. İnşallah bu sefer anlarsınız. Şimdi bu aracımız Mercedes. Ve biz çamurluğunu yapmak için ve tamponu da ayarsızlık olduğu için tamponunu söktük. Söktüğümüz zaman gel ustacığım, hani TOGG diyorlar ya, toplama bir araç. Parçası oradan gelecek, bu buradan gelecek. Bu da dünyada markası tartışılır mı Mercedes'in? Tartışılmaz. Göster ustacığım, Mercedes'in kendi orijinal farı. Yaklaştır abi. Made in Çekya. Çekya'nın malı. Yani Çekya'da üretilmiş. Evet, Mercedes. Ondan sonra gel bak ustacığım. Şurayı çek ustam. Burada bir kasnağımız var. Şurayı çok iyi al. Net okunuyor mu?
Bakın.
Okunuyor. Made in Japan. Yani kasnak Japonya'da üretilmiş. Far Çekya'da üretilmiş mesela. Ha ben şunu iddia etmiyorum ki arkadaş. Mercedes bunu yapmış ama Çekya'da üretilen adi, burada üretilen kaliteli anlamında konuşmadım zaten. O şekilde de konuşmuyorum ama dünyada böyle bir şey varsa araba sektöründe bütün parçasını kendisi A'dan Z'ye imal edip de arabayı çıkartmıyor. Sistem bu zaten. Bazı parçası orada üretilir, bazı parçası burada üretilir. Araçlara belki işçilik ucuz diye başka ülkelerde. Mesela arkadaşım birisi bana yorumda akıl vermiş. Bir dakika demiş, Google'a baksın söylesin. Evet söyleyeyim. Sizler de bakın Google'a yalnız. Çünkü evet, araştırmanın en güzel yolu. Burada yazmışım Mercedes hangi ülkelerde üretiliyor diye. Başlıcalar demiş Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Cezayir, Çin, Endonezya, Finlandiya, Güney Afrika, İngiltere, Kanada, Malezya, Meksika, Tayland, Vietnam. Bunlar bazılar diyor. Türkiye'de de var. Yani böyle bir mantık var mı şimdi? Vietnam'da üretilen Vietnam'ın olur. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben bunu söylemeye çalıştım. Mercedes kendi kalitesine der ki Vietnam'da üretilen arabaya bana benim kablom Ukrayna'dan geliyor, bunu takacaksın. Bu kalitede takacaksın. Sen montajını yapacaksın. Yapar. TOGG'dan böyle bir şüphemiz mi var? Ben inanıyorum ki TOGG da kendinden düşeni gerekeni yapacaktır. Sizin kaygınız niye? Ben onu anlamadım. Veya işte 5 tane büyük holding, Allah razı olsun, demiş ki Türkiye'nin bir arabası olsun. Elini taşın altına koymuş. Bunda Karşı çıkan arkadaşların zararı mı var? Sizin cebinizden para mı istiyor bu insanlar? Yok. Ülkesi için ben bu yatırımı yapıyorum diyor. Türkiye'de tanıtması için veya bir konuyu başlayıp diğerine atlamak istemiyorum ama şu an bizim İHA'larımız, SİHA'larımız bunu yapan Türk değil mi arkadaş? Dünyada şu anda talep görmüyor mu? Dünyanın göz bebeği olmadı mı? TOGG neden olmasın? Türkiye'nin arabası değilmiş. Arkadaşım, TOGG'un anlamı, açılımı Türkiye Otomobil Girişimciler Grubu. Adı bile zaten Türkiye diyor. Bunu yapan adam, yaptıran adam bir şekilde böyle bir yol çizmiş ama herkes kendince yok arkadaş Türkiye'nin değil. Ya bırakın adamlar bir yapsın, çıkarsın, kaliteli mi? Alırsın. Kalitesiz mi? Almazsın. Çıkardı diye senin ne zararın var? Eğer ki kaliteyi tutturamaz, piyasada yer edemezse zaten kendi parası batacak. Yani burada niye bu kadar feryat figan? Ben onu anlamıyorum. Veya arkadaşımın birisi yazmış. Hakkınızı helal edin. Ben videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum ama bu yorumlara ithafen çekilmiş bir video zaten. Arabanın motoru kiminse onundur demiş. Bu Mercedes'in motoru Renault'sa ki Renault. Şimdi bu araç Renault'un mu? Renault nerenin? Fransa'nın. Böyle bir mantık var mı arkadaş? Şu an benim bildiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam beni düzeltin. Bütün çıkan arabalarda kullanılacak olan motor Bosch marka. Yani şimdi o zaman bütün hepsi desin ki Bosch marka kimin? Almanya'nın. Ama Bosch markanın üretimi nerede? Çin'de. Çin'in mi, Almanya'nın mı? Yoksa bizim mi? Veya başka bir ülkenin. Böyle bir mantık yok. Veya arkadaşım birisi yazmış. Sen alabilecek misin? Arkadaş ben alacağım diye yapmıyor zaten. Ülke kalkınsın diye yapıyor. Benim durumum olur. Gönlüm ister almak isterim. Durumum olmaz alamam. Yani böyle bir mantık var mı? O zaman İHA'yı SİHA'yı ben alamayacağım. Niye çıkar diyelim, öyle mi? Lazım arkadaş. Bunlar da bize lazım. Başlıca böyle bir şeyler vardı. Başka var mı? Bilmiyorum ama genelde yorumlar hep bu yönde gelişti. Yani TOGG toplamaysa bunlar da toplama. Aynı mantık. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Başka ne var aklımda?
Veya mesela şunu söyleyeyim. Şu an yapmaya çalışıyordur Almanya ve yapmak zorunda zaten. Biz bir ay önce mesela bir tane Audi yaptık. Q3. Adam 3 ay olmuş alalı kaza yapmış. Biz bir ay önce yaptık, teslim ettik. Bu adam her arabanın iki anahtarı olmuyor mu arkadaş? Oluyor. Bana arabasını teslim ederken ustacığım buyur anahtarı ama lütfen anahtarıma bir şey olmasın, kaybolmasın, gözünü seveyim. Daha ikinci yedek anahtarımı bu çip krizinden dolayı vermediler, veremediler dedi. Bunları da araştırın. Yani böyle bir dünya yok arkadaş. Rahat olun. Ben rahatım, siz de rahat olun. Çıksın, işimize gelirse alırız. Gelmezse almayız. Ama dünyada bir İHA'mız, SİHA'mız bir şeyler yaptıysa ben inanıyorum bu da yapacaktır. İHA'yı SİHA'yı yaparken onda da iddia edebilecek misiniz? Bütün parçası Türkiye'de üretildi. Onun için Türk diyoruz biz buna. Veya İHA ile SİHA ile biz ondan da gurur duymuyoruz. Çünkü bazı parçalar Avrupa'dan geliyor. Böyle bir şey yok arkadaş. Ben bunu söylemeye çalıştım. Tamam abi, kapat.